güneydoğu tarafına bakarsak bakın şu ileride bir uç var. O uçun hemen arka tarafı Kulp. Diyarbakır Kulp tarafına düşüyor. Biraz şu tarafa gidersem bakın şu arada sıra dağlar var. Bu sıra dağların istikametinde bir ova var ileride. O taraf ise bizim Diyarbakır ilimizin Lice ilçesi tarafına düşüyor. Bu tarafa döneyim. Şu an tam baktığım yön güneybatı yönü. Bu güneybatı aksı Diyarbakır tarafına düşüyor. Bu taraf ise tam batı aksına düşüyor. Şu istikamette. Bunlar Güney Toros Dağları'nın uzantısı. Bu Güney Toros Dağları'nın uzantısı devamında ta Van'dan İran'ın hududuna kadar, Irak, İran hududuna kadar Zagros Dağları'nın devamına gidiyor. Gel gelelim Bingöl'ümüzün nerede olduğunu, Çotla Dağı'ndan bakışını. Gerçi buradan tam olarak gözükmüyor. Şu diğer yüksek tepenin hemen ardında e, tam batı, kuzey batı tarafına düşüyor Bingöl ilimiz, onun aşağısına. Bakın şuradan hatta ufak parıltılar var. Ben onu üç x'te çekerim, oradan gözüküyor.
Oradan görünüyor.
Bingöl ilimiz o tarafta düşüyor.
Genç de aşağıda hemen. Değil mi?
Genç şu tarafta. He, biraz daha tam batı aksına düşüyor. Bu taraf ise tam kuzey tarafı. İşte bizim Yedisu, biraz daha kuzey batı tarafı Yayladere ve Kiğı ilçemiz. Karlova'mız da tam kuzey aksına düşüyor. Bingöl Dağı'nın biraz daha batı tarafında kalıyor.